Sami Yusuf'un boykot olduğunu biliyor muydunuz arkadaşlar? 23 Ağustos'ta İstanbul'da vereceği konserle tekrardan gündemimize gelen ve herkesin bir anda benim o konserde olmam lazım demiş olduğu Sami Yusuf'un gelin bir de gerçek yüzünü görelim. İngiltere Kraliçesi öldüğünde onun hakkında paylaşımlar yapan ve yas tutan ama Gazze hakkında 2 yıldır tek bir kelam etmeyen bir şahsiyettir Sami Yusuf. Sadece bu da değil. Mesela Nesimi denilen ecdadımız tarafından batini ve Şii görüşleri sebebiyle ve bu bozuk itikadını yayması sebebiyle idam edilen bir kimsenin sözlerini alıp onu besteleyip insanlara İslami bir ilahi gibi lanse etmesi zaten başlı başına bir fecaattir. Sadece bu da değil. Bunu yaparken kadınları erkekleri karıştırıp kadınların da şarkıyı söylemiş olduğu, arkada da çalgı çenginin olmuş olduğu bir şeyi bize İslami bir ilahi diye yutturdular. Burada da şöyle bir tehlike var. Bundan İslami kimliği ve tırnak içerisinde İslami bir ilahi olacağı düşüncesiyle kişileri sevap ümidi beslemesi Allah muhafaza küfre girmelerine de sebep olur. Yani hem itikadımızla hem duygularımızla oynayan, yıllardır bizi uyutan, Lokman suresinde lehvel hadis olarak bahsedilen Allah ve peygamberden ayetlerden uzak tutucu etkilenenlerden birisi olmuştur Sami Yusuf. Aslında bunu en iyi anlamanın yolu Lokman suresindeki o lehvel hadisi Nadir bin Haris'in tefsirlerine bakıp anlamaktan geçer. Bir insan ya siyahtır ya beyazdır. Gri olamaz, olmaması lazım. Bir insan ya Filistin davasına sahip çıkar ya da çıkmaz. 2 yıldır bu mesele hakkında konuşmayan, üzerine bize ilahiler diye bidat ehlinin sözlerini ezberleten ve bunu müzik olarak ortaya koyan ve sevap ümidi beslememizle Allah muhafaza imanımızın ve itikadımızın bozulmasına sebep olan çok tehlikeli bir kimsedir Sami Yusuf. Sizin de bunu yaymanız vazifenizdir arkadaşlar. Evet, ilan ediyoruz. Sami Yusuf bir boykottur.